Yine oyun oynuyoruz değil mi Enes?
Aynen.
Sen seç Enes, hangisini oynayalım?
Bence iki kişi.
Tamam.
Ben de oynamak istiyorum.
Tamam bak, en eğlenceli oyunu seçti bu an. Şu anda arkadaşlar.
Ben de oynamak istiyorum. Hadi bakalım.
Bunda eğlenebilirsiniz. Bak Enes, ikimizin oynayacağı şey kupa, biliyor musun?
Tamam, kupa oynayayım.
Kupa.
Artık.
Şimdi iki kişilik 5 round, iki tanesini seç, sen seç, 3 tanesini seç.
Ana iki tane.
Az dur Enes. 3 tanesini sen seç, 2 tanesini ben seçeyim.
Tamam.
Şu anda Enes seçiyor arkadaşlar. 3 tane seç.
Üç tane. Benim oyun en sevdiğim bu.
1, 2,
Bu. Bitti bu.
3. Tamam. 2 tane de ben seçeceğim. Timsah olsun. Sonuncusu tank. Evet, başlıyoruz Enes. Sen mavisin.
Bastırayım.
Dur. Heh.
Bana yavaşladı. Aha.
Ya ne oluyor?
Oraya gitmiyorsun.
Ben de biliyorum. Ben çok karıştırdım.
Ben de yok açladım.
Okları takip edeceğim.
Dilip yapıyorum, dilip.
Ya bak sıyırdım. O direksiyon kendi kendine oynuyor bu arada.
Ay. Ben şaşıyorum.
Enes yenildim ya. Beni takip et beni.
Sen kosun ben.
Beni takip et.
Zor oldum. Hani ben. Yeah! İşte bu.
Kazandın.
Şimdi sen çok kazandın.
2. 2 puan aldın.
Çok az.
Al sen 0 aldın.
Aynen sıfır.
Sen bir de bana ateş edeceksin. Ben sana ateş edeceğim.
Ya ben biliyorum bu oyunu.
Oğlum ne oluyor? Oha, kalkan aldı çocuk.
Daha ben buradayım.
Al öldün.
Alkış.
Bir dakika.
Tamam korkun.
Öldün.
Ha!
Kazandın.
Yediremiyorsun bu ya, diyemiyorsun.
Biliyorum. Bak yine öldü. Bak yine öldü. <laughs> Oho sen.
Adı.
Ya ölüyoruz.
Göreceksin.
Aha 2.
Ama daha iki tane öldü. Çok az.
Bak
Bu sınırsız mermi. Sınırsız mı?
sen mermi değil mi?
Aha saklanıyorum. Gideyim de o. Yes. Ama seni vuracaktım tam.
Evet 5 oldum.
<laughs>
Enes hala 0. Şimdi. Nasıl bir oyun seçtin Enes ya? Bu ne?
Bilmiyor mu?
He.
Bu ya bu diye sokacaksın.
Nasıl bir oyun seçtin ya?
Adı yenemezsin gizli gizli de ver.
Aa şuraya ateş edeceğiz.
<laughs> Şimdi
Lan.
Onu
Arkadaşlar bu oyunu bilen var mı? Bu oyun...
Ben dün İstanbul'dan da gerçi.
Lan bu oyun... Nasıl bir oyun seçtin ya?
Ha?
Hayır mısın?
Bak sığma bir şayet bu yer derinde üstü gidiyor. Bu bak.
Dikkat et, araba var.
Su diye soktu. Ah, soktu.
Oraya sokacağım zaten. Başka nereye sok?
Ha ama
Tövbe. Sıra bende. Şimdi sen görürsün. Evet Enes. Ha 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 ha. Ben sokacağım deliye.
ya ama ben ya bir
Lan. Az kaldı zaten. Oha. Mavi olan.
ya yoru kanka.
Ben sana ne oldu lan oğlum?
<laughs> Ya oha.
Yo amanı. Hadi ya. Hadi.
<laughs>
Ya çok az kaldı. Uygar da geldi. Video çekiyorsun. Hı? Oh be.
Ben kazandım.
Ben oynayabilir miyim? Dur dur. Lan dur. Evet Enes.
Hayır, hayır.
Videoyu bitirince oynarsın.
İkimiz oynarsan.
Oo Enes sıfır mısın? Ben 7'yim ya.
Evet arkadaşlar sıfırım.
Hadi ben başlıyorum.
Çok azım.
Timsah. Sana.
Benim olduğu yerde. Ya ben kazandım işte. Merve taraf tabii ki.
0.
Şimdi ben oynayayım.
Lan o video bitmedi daha. Tam sonuncu oyun. Enes ne yapıyor? Nereye basıyor?
Biliyorum sen de.
Hayır. Ya Enes.
Ne?
Ya oğlum nasıl bir parkur seç? Ben seçtim bu arada.
Ha.
Kazanan ben arkadaşlar. Alkışlayın beni.
Şimdi ben.
Ya video bitirmedi.
Şimdi ben de.
Az anlamıyor muyum?
Ha tamam.
Videoyu bitirme. Tamam. Evet. Kazandık. Videoyu bitirelim mi?
Hey, hey, why be a fan?
Videoyu bitirelim mi?
Hayır.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.